Mustafa Kemal Paşa ve Yunan Kuvvetleri Komutanı Trikopis. Bütün bu taarruz esnasında Gazi'nin yanında bulunan arkadaşlar, Yunan Kuvvetleri Komutanı General Trikopis'in başkumandan çadırına nasıl getirildiğini şöyle anlattılar. Trikopis diğer esir kolordu ve tümen kumandanlarıyla birlikte Gazi'nin huzuruna çıkarıldıkları vakit hepsi çok heyecanlı ve bitkin haldeymişler. Gazi bunları oturtmuş, kendilerini teselli için bu gibi mağlubiyetlerin tarihte misalleri olduğunu, sevk ve idarede vazifesini bir hakkını yapmışsalar vicdanen müsterih olabileceklerini söylediği zaman Trikopis, askeri vazifemi tamamen yaptığıma eminim fakat asıl vazifemi maalesef yapamadım diye intihar edemediğini anlatmak isterken Gazi, o size ait bir düşüncedir diye sözünü kesmiş ve harita üzerinde şurada bir fırkanız vardı. Niçin onu şuraya almadınız? Filan yerdeki kuvvetlerinizi falan yere süreydiniz daha iyi olmaz mıydı gibi bazı tenkitler yapmış. Trikopis, ben öyle hareket etmek için emir verdim. Fakat yanındaki kolordu komutanını gösterirken bu yapmadı demiş. Bu görüşmeler olurken esir fırka kumandanı yavaşça yanında bulunan zabitlerimizden birine bizimle konuşan bu general kimdir diye sormuş. Zabit, başkumandan Mustafa Kemal deyince adam hayrete düşmüş. Şimdi anladım biz niçin mağlup olduk. Bizim başkumandan İzmir'de vapurda oturuyordu diyerek derdini dökmüş.